30 Haziran 2019 Siyaset Öğreniyorum Gün 76 Ders 124. Ben oy verdim. Ben yurt dışında Toli Tur ile dolaştım. Köpeğim var evimde. Ben caddede oturuyorum. Ben buraya geldim ama hiç vaktim yok aslında. Ben dünyayı yönetmeyi bıraktım da geldim buraya ve siz benim karşıma Trump'ı getirmemişsiniz. Ben size oy veriyorum ama lütfediyorum. Bunları anlattığı ortamda herkes 3 aşağı 5 yukarı böyle zaten. Salonun yarısı onun benzeri hayatı yaşamış, salonun diğer yarısı ise ondan da üstün bir hayat yaşamış. Ama o kendini en bir şey sanıyor. Bireyselliğin geldiği nokta. Aslında siyaset ve yerel yönetim konusunda bildiğini zannettiği her şey yanlış. Ama fikirleri müthiş. Ya da öyle zannediyor. Bir de yetki alanlarını tutturaydı iyiydi tabii. İş zor. Bu küresel dünyada toplum adına iş yapmak, çözümün parçası olmak, taşın altına elini koymak, bencillikten sıyrılmak olgularını bir şekilde insanları örgütlü yapıların içine sokarak, ortak hareket alanları açarak benimsetmek lazım sanırım. Ağzını açan herkesin her şeyin en iyisini bildiğini iddia edip, herkesi iş bilmemekle suçlayıp, tekrar kendi kendini dev olarak büyüttüğü toz pembesi hayatına dönmesi ve sadece sorunlarını iletmesi beklenen bir ortamda sorununu dile getirdiği saniyede neden sorunun çözülmediğini irdelemesi toplumsal yapının hakikaten cinnet halinde olduğunu gösteriyor. Her zaman söylerim, Ergüder yoldaş büyük adammış. Her zaman söylerim, bu toplum sadece sorun tespiti yapabilen bir toplum.